Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz araştırma ve inceleme. Sevgili arkadaşlar, insan ancak araştırarak, inceleyerek büyüyebilir. Başka türlüsü mümkün değil. Bu nedenle de araştırarak ve inceleyerek hayatımızı daha güçlü, hayatımızı daha iyi, daha güzel yaşamamızı sağlayacaktır. Zekamızı, zamanımızı daha iyi kullanmamıza neden olacaktır sevgili arkadaşlar. Bütün gelişmiş, bütün başarılı insanlar, sporcular fiziksel ya da zihinsel araştırma ve inceleme yoluyla başarıya ulaşmıştır. Hiç kimse bir fedakarlık, hiçbir çabada bulunmadan başarılı olamaz sevgili arkadaşlar. Bu nedenle de hayatı daha güzel yaşamak istiyorsanız, hayatı daha istediğiniz duruma getirmek istiyorsanız, imkanlarınızı çoğaltmak istiyorsanız araştırma ve inceleme sizin için en büyük rol oynayacaktır bu konuda. <clears throat> Evet. Araştırarak, inceleyerek hayatınızın daha güzel olacağını, daha başarılı, daha güçlü olabileceğinizi söylüyorum ve kulağa çok basit geliyor olabilir. Çok basit geliyor olabilir ama gerçek. Hayatın kanunları bu sevgili arkadaşlar. Bu nedenle de bunu hafife almamanız gerekiyor. Hayatınızı güzelleştirmek için, hayatınızı daha iyi yapmak için araştırma ve incelemeyi hiçbir zaman ihmal etmeyin. Araştırma ve inceleme ertelerseniz hayat da sizi erteleyecektir. Başarı sizi erteleyecektir. Mutluluk sizi erteleyecektir. Bunu unutmayın. İşte bu nedenle araştırma ve incelemeye gönlünüzü verin. Fedakarlık yapın sevgili arkadaşlar. Büyük fedakarlıklar büyük insanları meydana getirmiştir. Zevkinizde, oyunlarınızda, arkadaşlarınızla buluşmanızda biraz azaltın. Geri kalan zamanınızı <clears throat> araştırma ve incelemeye verin. Tabii ki bir hususta belirtmem gerekiyor. Temel bilgileriniz, alışkanlıklarınız yanlışsa ne kadar araştırırsanız araştırın, nafile, bir yere varamayacaksınız. İlk önce hem araştırıp hem incelerken inançlarınıza, fikirlerinize, temel inançlarınıza yani demek istiyorum, fikirlerinize, düşüncelerinize, sizi harekete geçiren kararlarınız, doğrularınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Zevklerinizi, acıya bağladığınız şeyleri, doğruya, yanlışa, bunların hepsini gözden geçirmeniz gerek, dikkatiniz vermeniz gerekiyor. Sizin neler yaptığının farkına varmanız gerekiyor. Açık ve seçik bir şekilde bunları görmeniz gerekiyor. Zamanla bunun hepsinin farkına varacaksınız. Yeter ki dikkatinizi verin. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu er ya da geç anlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey emeksiz olmuyor. Hiçbir şey emeksiz gerçekleşmiyor. İşin garip tarafı insan öyle bir canlı ki gelen fırsatları, başarıları, güzel kelimeleri, doğruları hemencecik kavrayıp anlayamıyor. Buna böyle yaratılmamış. İnsanoğlu araştırarak, inceleyerek, emek vererek anlayabiliyor, kavrayabiliyor, hayatını daha güzelleştirebiliyor. Bu doğanın bir kanunu, yapacak bir şey yok. Ve bunu kabullenmeniz gerekiyor ve bu doğrultuda hayatınızı daha güzel yapabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, araştırmanın ve incelemenin ne kadar önemli ve ne kadar değerli ve hayatınızda ne kadar büyük bir rol oynadığını size anlatmaya çalıştım. Bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlar. İyi düşünceler, iyi araştırmalar ve iyi incelemeler. Hoşça kalın.